Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Enerji sektörünün merak edilenlerini konuştuğumuz programımızda karşınızdayız. Bugün bor madenini konuşacağız. Türkiye, dünya bor rezervinin yüzde yetmiş üçüne sahip. Türkiye'de rezerv açısından en çok bulunan bor mineralleri tinkal ve kolemanit. Türkiye'de tinkal yatakları Eskişehir Kırka'da, kolemanit yatakları ise Kütahya Emet, Balıkesir Bigadiç ve Bursa Kestelek'te bulunuyor. Ayrıca Balıkesir Bigadiç'te üleksit rezervi mevcut olup Bursa Kestelek'te zaman zaman üleksit yan ürün olarak elde ediliyor. iki bin sekiz yüz kırk sayılı kanunla birlikte Türkiye'de bor ve bor ürünlerinin üretilmesi, işletilmesi ve pazarlanması faaliyetlerini gerçekleştirme görevi tamamen Eti Maden'e devredildi. Eti Maden bünyesinde bulunan dört işletme müdürlüğündeki tesislerde ağırlıklı olarak boraks pentahidrat, boraks dekahidrat, borik asit, etidot altmış yedi, bor oksit, çinko borat, kalsine tinkal, susuz boraks, öğütülmüş kolemanit ve öğütülmüş üleksit üretilerek yurt içi ve yurt dışı pazarlara sunuluyor. Dünyada bor rezervi Türkiye'den sonra Çin, Rusya ve A B D'de bulunuyor. Bor genel olarak metalürji alanlarında, havacılık ve uzay araştırmalarında, temizleme, beyazlatma, bilgisayar, otomobil, ilaç, kozmetik, kimya, tarım, seramik, plastik, ileri teknolojik araştırma, kauçuk, elektrik ve elektronik sektöründe, kağıt, cam, nükleer, boya sanayinde, iletişim, enerji, tekstil, çimento ve inşaat, fotoğrafçılık ve mumyalama alanlarında, tıp dallarında, askeriye ve zırhlı araçlarda, fiber optiklemede, patlayıcı maddelerde, manyetik cihazlarda kullanılıyor. Dünyada da önemli alanlarda kullanılan bor madeni son yıllarda ülkemizde özellikle temizlik ürünleri üretiminde de yaygın olarak kullanılıyor. Eti Maden tarafından piyasaya sürülen boron kısa sürede farklı çeşitleriyle de tüketicinin beğenisine sunuldu ve çok beğenildi. Pandemi sürecinde de Enerji Bakanlığı'nın teşvikiyle Eti Maden tarafından üretilen yerli ve milli bor katkılı el dezenfektanı Borel yurdun dört bir yanında tüketiciyle buluştu. Sektörün merak edilenlerini cevapladığımız programımızda karşınızda olduk. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve Petroturk T V'ye abone olmayı unutmayın. Yeni konularla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.